Oo, Peyker Hanımlar gelmişler.
Ne haber?
Haberler sizde. Firdevs Hanım nasıl?
Yoğun bakımdan çıktı.
Ne güzel haber bu.
Daha süt ister misin Bülent'ciğim?
Teşekkür ederim.
Ben de istemem, teşekkür ederim. Çok doydum.
Afiyet olsun.
E yarın ziyaretine gideriz o zaman.
Bihter Hanımlar geldi.
Bir toparlansın, ondan sonra kabul eder. Makyaj yapacak hale gelsin hele.
Tamam. Aa.
Aa, Behlül de gelmiş.
<laughs> Ne haber genç?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk bir tanem.
Hoş geldiniz.
Süleyman Efendi'ye söyle, akşam Peykerler de bizimle yemekte olacaklar.
Derhal efendim.
Haberi aldık, çok sevindik.
Ya kötü günler bitti inşallah.
Geçmiş olsun. Konuştu dedi Adnan Bey.
Evet evet, bilinci yerinde. Sen nasılsın canım?
İyiyim, hoş geldiniz. Sen de hoş geldin.